Efendimiz'e gelmektedir. Vahyin çeşitli manaları vardır ve Peygamberimize vahiy çeşitli yollardan gelmiştir. Yedi yol, yedi sekiz yoldan gelmiştir. Bunları gerçi arkadaşımız söylemedi ama meleğin kendi suretinde gelmesi, ondan sonra e, bir ses halinde gelmesi, çıngırağa benzeyen bir vasıtayla Cenab-ı Allah emirlerini kullarına tebliğ etmesi e, hususudur ki bu Kur'an'da işte böyle yirmi üç senede tamamlanmıştır ve ilk gelen ayet de Bismillah, İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem ayetleridir. Yani Yaradan Rabbinin adıyla da oku. O Allah ki seni bir kan pıhtısından yaratmıştır ve ondan sonra insana öğren, bilmediği şeyleri öğretmiştir şeklindeki gelen beş ayettir. Burada şunu anlamaktayız. Kur'an'ın ilk gelen ayeti madem ki okumakla ilgilidir, o halde Kur'an demek ki okumaya, dolayısıyla edebiyata çok önem vermektedir. Edebiyat insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, yani dil insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, iletimi, iletimi sağlayan bir araçtır. Kelimelerle insanlar anlaşmaktadırlar ve dolayısıyla İslam işte böyle çok geniş, İslam'ın çok geniş yönü vardır ve Müslümanlar bu bakımdan e, İslam'ın ölçülerine uygun olarak edebiyatı geliştirmişlerdir. Bunlar içerisinde bizim memleketimizde yaşamış Konya'da metfun Celaleddin Rumi Hazretleri'nin örnek vermiştir. Celaleddin Rumi Hazretleri kendisi bir Türk olmasına rağmen fakat Farsça yazmıştır. Eseri, şiirleri Farsçadır. yirmi altı bin beyitten, yani şiirden meydana gelmiştir. Bunlardan Mazi Mesnevi vardır. Mesnevi'nin özü manasına gelen, evet, on altı beyitlik Bişnev inneyşunu şikayet mikunet ve cüdayi ay hikayet mikunet diye başlayan ki burada yani ilahi aşkı anlatmaktadır ve Mevlana Hazretleri sufi bir şair olduğu için edebiyata çok yararları ve faydaları olmuştur. Söylediğimiz gibi Farsça yazmıştır kendisi ve Dolayısıyla bu şiirlerinde çok güzel hususlara da işaret etmektedir. Mesela onun Kur'an hakkındaki sözü de sözlerinden, örneklerinden bir tanesi de şudur. Kur'an hakkında diyor ki, Kur'an'ın hakikatini olduğu gibi anlamak mümkün değildir. Kur'an bir nevi telli duvağıyla, peçesiyle örtülü olan bir gelin gibidir. Onun yani duvağını kaldırıp onu görmek şimdiye kadar tam yüzüyle, tam çehresiyle görmek şimdiye kadar kimseye nasip olmamıştır. Belki asır ve zaman geçtikçe, icatlar oldukça, teknoloji imkanlar çoğaldıkça belki onun e, tefsiri, yorumlanması daha kolay olacaktır demektedir diyor. Kur'an-ı Kerim işte böyledir. Dolayısıyla tabi edebiyata tesir etmiştir. Kur'an Fatiha ile başlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Bu iki ayet-i kerimeye de orada hatırladığım kadar temas etti. Yani hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Allah Rahman ve Rahim'dir. Sonra Kur'an'da yine Bismillah kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ahad şeklinde İhlas suresine temas etti. Yani de ki peygamberim o Allah bir tektir, ondan başka e, onun eşi benzeri yoktur, onun dengi yoktur, ondan başka ilah yoktur diye İhlas suresine de temas ettiler ve burada şöyle bir benzetme yaptılar. Biz diyor İncil'e ve diğer kitaplara bakacak olursak bu İncil ve diğer ilahi kitaplar zamanımıza kadar gelmemiştir ve bunlar içerisinde zaten İncil'de teslis akidesi denen üç üçleme vardır, ona e, inanmaktadırlar. Ve tabi İncil zamanımıza kadar gelmemiştir. Üstelik İncil dört bin kitabın içerisinden seçilmiş Matta, Markos, Yuhanna ve Lukas'ın dört tane kitaptır ve zamanımıza kadar gelmiş değildir. Kur'an bozulmamış bir kitaptır. Ama diğer kitaplar zamanımıza kadar gelip devam etmemişlerdir. Yine burada selam hususuna da değindi arkadaşımız. Esselamu Aleyküm dediğimiz zaman hani bunun biz tercümesini e, Flamanca yaptığıma iyi günler manasına değil veyahut da İngilizce başka e, bu şeye bu manada tercüme etmek yanlıştır. Belki Esselamu Aleyküm demek yani Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Benden sana herhangi bir zarar gelmez. Bir zararım sana dokunmaz şeklinde tercüme ettiler, söylediler ve dolayısıyla İslam'ı, Kur'an'ı iyi anlayabilmek için Sufice bir yaşayışı da, yaşayışa da ihtiyaç vardır dedi. Orada gördüğünüz e, Sufizm ile ilgili kendi çıkarttıkları Brüksel'de e, ekstra olarak çıkarttıkları dergiyi gösterdi. Orada Sufizm hakkında gene, e, bilgi verildiğini falan söyledi. E, Sufilerin yöneldikleri şeylerden bir tanesi, önemli bir tanesi takva kelimesidir. Takva Allah'tan korkmadır. Gizli, aşikar her şeyde Cenab-ı Allah'ın kontrolünde olduğunu ve onun bizi gördüğünü e, do, bilmek ve ona göre kendini ayarlamaktır diye ifade ettiler. E, kısacası yani İslam'da edebiyat vardır. İslami edebiyat e, Müslümanlar arasında yayılmıştır demek e, gerekirse e, birçok İslam şairleri nasıl astronomi, kimya gibi şeylere katkıları olmuşsa edebiyata da birçok katkıları, yardımlar olmuştur ve onlar meşhur olmuşlardır dedi. E, ve konuşmanın ortasında bunu söyledi. İhvak olarak yapılan bu faaliyetleri takdirle karşılamış olduğunu ve yapan arkadaşlara teşekkür ettiğini söyledi. Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiler. Bu konferanstan hayli istifade ettik. Müteakip konferanslarımız olacak. Burada size bir haberi daha sunmak istiyorum. Üç konferansımız daha inşallah olacak. Bundan sonra buradaki e, tablo şunu gösteriyor. Bu salon aşağı yukarı yüz elli kişilik kadar bir salon. Ama inşallah gelecek konferanslarda her gelen arkadaşımız bir Belçikalı arkadaşı yanında getirirse doksan yüz seksen eder ve böylece sesimizi inşallah daha gür bir şekilde duyurma imkanına sahip oluruz. Bu geceye şeref verdiniz. Konuşmacı arkadaşımızı can kulağıyla dinlediniz ve biz de sizlere kısaca tercümesini sunduk. Memnuniyetimiz sonsuzdur. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm diyorum. Geceniz hayırlı ve mübarek olsun. Ya. Ya ya ya.
Yani olunduğu ki inşallah.